Hocam, Başarının Sinsi Avcıları diye bir bölümünüz var kitapta.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim mi? Çünkü pek çok insan bundan şikayetçi. Yapamıyorum, edemiyorum, benim kabiliyetim yok. Aslında bunu nasıl yorumlamak lazım?
Vallahi yapamıyorum demek yalandır. Ve bunu söylerken de bütün gerekçelerini biliyorum insan.
Değil mi? Hocam ben şey diyorum, öldüysen, komadaysan sadece bu şartlarda yapamazsın. Onun dışında kesinlikle yapabilirsin.
Evet, yalandır. Ben yapamadım yalandır. Ha, yapamıyoruz. Yapamıyoruz yani neticede yapamadığımız oluyor. Şimdi bir hamam böceği size ne yapar?
Ne yapar hocam? Biraz ürpertir beni.
Ha, ürpertir. Peki seni sen almaktan alıkoyar mı? Küçücük mahluk.
Ha, doğru. Koymaz.
Ama ne yapıyor? Hii, öyle diyor.
Evet.
Göründü. Bitti. Sen kimsin ya?
Evet.
Sen öyle bir varlıksın ki onların hepsi sana hizmet etmek üzere sana verildiler. Ama sana hii dedirten ne? Sen bir şablon koydun oraya.
Evet. Evet.
Kendin hamam böceğini görürsen kork.
Evet.
Niye?
Evet.
Tiksindirici. Tiksindirici başkadır.
Doğumdan kork.
Evet.
Mesela ben hani doğumla ilgili çok ciddi korkular yaşıyor anne adayları.
Bu korkuları işte ben de diyorum ki evet şimdi ta baştan dedim ki biz buna korku yükleriz.
Kork dediğimiz için. Evet.
Biz buna tiksinti yükleriz. Biz buna şunu yükleriz. Yani bütün hepsi bu korku dedikleriniz hepsi birer yüklenmedir.
Evet.
Anneniz bilmemiş yüklemiş. Tamam sen kafan ermeye başladı. Kendini ondan kurtar.
Artık sileceksin. Evet, evet.
Sil onu oradan.
Güncelle programını.
Ama şunu yapılmış mesela. Diyelim ki bir gün büyük şehirde şeyimiz vardı çalışırken ben biliyorum yani kırmızı olacaktı zemin.
Hmm.
Kırmızı olacak, kırmızı renk. Gittim turuncu yapmışlar. Turuncu. Yok mor pardon.
Hmm.
Kırmızıya da yakın. Dedim ki bu vallahi tam da şimdi mor muydu pembe miydi karıştırdım şimdi tam yanlış olmasın.
Hmm.
Ama kırmızı değildi.
Ama kırmızı değil. Hı.
Dedim ki ustam bu kırmızı değil. Abi bu kırmızı dedi. Ya yapıyor o zaman. Kırmızı değil dedim. Ya dedi işte bu dedi bizden sen kırmızı dedim.
Kırmızı.
<coughs> Çağırdım ustalarını. Dedim bu kırmızı mı? Değil. Niye yapıyorsunuz? Usta bu renk istendi dedi. Dedim açın bakın bakın kırmızı diyor. Bu. Vallahi abi ben kırmızı bunu biliyorum. Şimdi bu zihnimi açan meselelerden bir tanesi.
Ya. Doğru.
Belki burada da ondan bahsettim. Şimdi kırmızı yani turunç diyorum pembe kırmızı olarak tanınmışsa yapacağım bir şey yok.
Evet, evet, evet. Yapacak bir şey yok. Evet.
İşte asıl onları düzeltmek lazım. Diyorum ki okumak, iyi bir bilgeyle çalışmak, bir insanı dinlemek, kendisini yenilemek o yüzden çok mühimdir. O yüzden diyorum ki sık sık upload edin.
Down edin, yenisini yükleyin.
Güncel. Evet.
Veya o hali yükleyin. Yani ben kırmızıyım, pembe biliyordum. Öyle kalma. Abi bu da ben de buyum işte ya. Hayır, buna hakkın yok.
Evet.
Neden hakkın yok? Çünkü Allah kendisini bile kulle yevmin huve fî şe'n, ben her anda başka bir şandayım diyerek insan için esas olanın doğruya, mükemmele doğru bir değişim olduğunu gösteriyor.
Ya.
Mükemmele doğru bir değişim lazım. Sen
Sadece biyolojimiz büyümüyor. Zihnimizi, algılarımızı, duygularımızı da gerçekten genişletmek lazım.
büyütmek zorundayız. Zaten bakın sizin cennetiniz duygularınızın büyüklüğü, zihninizin büyüklüğü kadardır. Sen bizim mesela sıradan bir Müslümana cennet tarif etsen huri gılman köşk. Değil mi bu kadar? <laughs> Yani mesela onun içerisinde atıyorum işte bir Abdülkadir Meragi'nin bir tevşihini dinlemek yok. Bilmez ki Abdülkadir Meragi bilmez. Müziğin insan ruhundaki şeyini bilmez.
Evet, etkisini.
Yani ben de diyorum ki kendi kendime, yani ben musikisiz bir cennet düşünemiyorum.
Evet.
Attığım her adımda bir tını olmalı.
Evet.
Sonra ben yani evet.
Yaşamın kendisi o zaten aslında bir müzikal gibi.
Evet.
Muazzam bir ritim var ve kendi bedenimiz de öyle.
Evet.
Özellikle kadın bedeni gerçekten bir müzikal.
Dolayısıyla mükemmel. Artı bir de muazzamın muazzamı.
Evet.
Yani Havva kelimesi ha, vav, vav, elif, hemze o muazzamdır. Harfler ilmine girdiğim zaman alemi Havva kelimesine yüklenen harfler üzerinden aleme baktığımız zaman bu kadın muhteşem bir varlıktır.
Ne demek hocam? Merak ettim şimdi. Nasıl? Hı hı.
Daima alır. Peygamberden bile emanet alır. Sıfırlar Allah'ın önüne koyar. Her seferinde insanın yeniden tasarlanıp imtihana hazırlanması gerekmez, ancak anneyle olur. Sen peygamberin bile tohumunu alırsın, yeniden yeniden tedbir edilecek, yeniden eğitilecek hale getirirsin.
Doğru.
İnsan böyle, kadın muazzam bir şeydir. Hayatı kuran odur esasında. Erkekler ortalıkta dolaşır, oraya buraya biraz çiğ atar, sidik atarlar. Burada rahat olabilirsin. Hepsi bu kadar erkek vazifesi esasında. Yani o alanı koruyabilmek. O öbürünün dışında kadın bunu inşa ediyor. Merhameti Allah ona verdi. Çünkü insana merhameti, şefkati yükleyecek sizsiniz. Eğer siz bunu doğru yüklemezseniz o çocuk kendi içinde sanal bir dünya var eder. Yani bugün mesela şey dediğimiz, şizofreni dediğimiz nedir?
Evet.
Bunlar aslında hakikaten çok da sakat tipler değil.
Sanal bir dünya.
Sadece algılarını bozmuş insanlar.
Evet.
Yani bunların büyük bir kısmı da 6. koddan gelirler. Bunlar inovasyoncudur. Yani hayatı genişletmek, hayatı geliştirmek, eksiği görüp bu eksiktir, şunu şu tarafını tamamlamak lazım diyecek kodlarla geliyor bunlar. Geliyor, baktığı gibi değil. Anne de yanlış şeyler yüklemiş. Çocuk bu ikisi arasında apışıp kalıyor. Yani kendisindeki şeyler, o kodun yüklemiş olduğu şeyler, imalar veya manalar hayat ile çakışmıyor.
Evet. Pro. Evet.
Çakışmayınca bir de zaten anne cüs demiş, o demiş, bu demiş, korkutmuş. O da bu başlı dönüyor kendi içinde bir alem kurmaya. Bu insan muazzam bir varlıktır.
Evet. Mecburen. Evet.
O açıdan eğer bu insanı korkularından, telaşlarından ayıklamazsanız o kendisine bu kainatı simsiyah bir şey haline getirir. Yani kendisini hapsin içine koyar. Hatta cehennemin bir boyutu da bir an içinde kendini hapsetmektir. Yani mesela diyelim ki bir insan beyni deforme olduğunda, bir aberasyona girdiğinde, yani doğru yoldan çıkıp bir çıkmaza girdiğinde ve orada sürekli döngüye düşer.
Evet.
Asla olayın içinden çıkamaz. Cehennem dahi böyledir. Yani bir kısım cehennem dahi insanın bir an içinde ızdıraplı hata yaptığı bir anın içinde hapsedilmesidir.
Evet.
Ne dehşet bir şeydir. Bu döngü zaten insanda var.
İşte bunu fark etmek çok önemli.
Evet.
Belki hani çocukları yetiştirirken çok net olması anlamında anne nasıl davranmalı? Mesela her şey dur, kalkma, düşersin, öksürürsün, üşürsün.
Hayır yanlış.
Sürekli bir müdahale veya ders çalışma noktasında.
Hayır canım, öyle bir şey yok.
Çalıştın mı, yaptın mı, bunu çalışmazsan bunu yemezsin. Onlara daha böyle net bilgileri nasıl aktarabiliriz hocam?
Bence bugün kadınlara özür diliyorum. Daha önce de ben bunu çok sert ifadelerle şey yaptım.
Estağfurullah.
Yani hani diyoruz ki, diyorum ki hani derler ki cennet annelerin ayakları altındadır.
Belki de uyanmamız için sert ifadelere gerek var hocam.
Bunu dahi doğru anlamıyoruz. Evet, gerçekten cennet annelerin ayakları altındadır. Bir söyle de anneye saygı göster, Allah seni cennete koysun. Hayır. Evet, bu da geçerlidir. Ama sen bir kişinin cennet gibi mi cehennem gibi mi yaşayacağını sağlayan vasıtasın. Sen ona hayatı cehennemleştiriyorsun.
Bir de hani şunu da anlamak lazım.
Yani işte yükle.
Anne onu derken kendi nefsi ve korkularının aslında belki tezahürü olarak bu cümleleri kullanıyor.
Tabii kendi yapamadığını çocuğa yüklüyor.
Evet,
Hadi sen çocuğun sen değilsin ki yani.
Evet.
Dolayısıyla ben annelerden daha önce de rica ederim. Hatta bir yazı yazmıştım. Çocuklar annenizi öldürmeyin. Annelerinizi öldürmeyin. Bir vakit bir ajansın başındaydım. Böyle yeni yeni başladı erkek çocukların, kız çocukların anneye saldırıları böyle yoğunlaştığı bir dönemde. Tabii gazeteci olduğum için ben ulaşabiliyordum. 32 tane anne öldürülmesi şeyi vardı, vakası vardı.
Vakası.
Bunların 29 tanesi sezeryandı. Niçin sezeryana yani illa karşı şeyimiz yoktur. Tehdit edildiği zaman yani hayat tehlikeye girdiğinde pekala sezeryanda yapılır.
Gerek tabii.
Çocukta aidiyet fikri oluşmuyor. Aidiyet fikri. Şimdi mesela siz bir annesiniz. Benim annem yemin ediyorum 79 yaşında bile beni şey yaptığı zaman, payladığı zaman ben üzülüyordum. Hani bir tokat vursam bir şey. Ama annedir, vuramazsın ki yani.
Evet.
Yapamazsın ki. O kadar güçlü. Anne çünkü yani.
Evet.
Şimdi bu anneye aidiyet oluşmuyor. Oluşmadığı takdirde çocuk sizi şey görüyor. Sadece işte bir takım çıkarlarımı karşılayan, lazım olduğunda işte para veren, lazım olduğunda şunu yapan, bu hale getirmemek lazım.
Evet. Kişi.
O bir insandır. Kendi şeylerinizi, kendi egolarınızı çocuk üzerinden tatmin etmeyin. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki çocuk sizin vaktinizin değil, kendi vaktinin insanıdır.
Evet, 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 doğru.
Ona göre yetiştirin diyor. Yani sen tutuyorsun, benim babam bana böyle yaptı, anam da şöyle yapsın. Bu olmaz.
Olmaz.
Olmaz. O yüzden annenin eğitimli olması, annenin bu çocuğun nasıl bir hayata hazırlandığını bilmesi gerekiyor. Ama bu çok zor. Yani
Bunun için de kendi korkularından, kendi ego savunma sistemlerinden, kendi çocuk aklının kodlamalarından bir özgürleşmesi lazım.
evet. Evet. Maalesef işte bunu yapamıyoruz. Yani onun için bir çocuğun zihninin oluşturulduğu çağ çok mühimdir. Hatta bir şeyde bulunmuştum. Ben devletin yerinde olsam sonradan bu kadar şizofrenik,
Bağımlı.
otistik, bağımlı çocukların doğmasını önlemek için her hamile kadını alırım.
Bağımlılıklar çok arttı maalesef.
Böyle son derece rahat bir ortamda, çok keyifli ortamlarda çocuğuyla barışık, kendisiyle barışık yaşayacağı bir ortama sürüklerim. Çünkü anne eğer kendisinden razı değilse, annenin öfkeleri varsa, anne değersizleştirilmişse bir evde, o çocuktan, evet o anneden tevafuken bir tane iyi insan çıkabilir, travmasız.
Evet.
Fakat ama sizin anneyi üzdüğünüz, anneyi çaresiz bıraktığınız, anneyi kahırlı yaşar hale getirdiğinizde bu çocuğa bu kahrın yüklenmemesi, bu öfkenin yüklenmemesinin imkanı. Çünkü çocuk hepsini de, yani anne hepsini de bilinçli yapmıyor. Mesela diyelim ki mutfakta bir şeyler yapıyor, arkasından birisi geldi pat diye bir şey düşürdü.
Evet.
Zıplamaz mısınız?
Evet. Refleks olarak süper.
Sıçrarsınız. Refleks olarak sıçrarsınız. İşte şimdi bu refleksi anne yaşadığında müthiş bir adrenalin salgılar vücut. Değil mi?
Evet, evet.
Müthiş bir adrenalin salgılar korkuyu telafi etmek için.
Tabii.
O adrenalin çocuğa bomba gibi düşüyor. Bomba gibi düşüyor. O kadar etkili. Yani bir refleks, bir adrenalin salgılaması çocuğa bu kadar tahribat yapıyorsa, başka korkularınız, telaşlarınız, eksiklikleriniz, vazgeçmişlikleriniz, kahrolsun bu dünya, kahrolsun bu hayat demekleriniz çocuğa dehşet yüklemeler yapıyor.
Bile. <laughs> Evet.
Sonra bu çocuk çıkıyor, ne bana saygısı yok diyorsun. Sen hazırladın bunu. Şimdikiler de sanki bizim mübarek böyle bizim kesimde sanki vezir-i azam yetiştirecekler diye böyle uçuruyorlar. Ya bunların bir kısmı tuvalet bekçisi olacak. Kusura bakmayın.
Evet.
Bunların bir kısmı ekmekçi olacak. Bunların bir kısmı efendim işte ziraatla uğraşacak.
Bu da kötü bir şey değil.
Değil tabii ki canım.
Yani onu da bir anlamak lazım.
Yani ben tuvaletçisi kötü kötü anlamda söylemedim zaten.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. Yok biliyorum hani konu açılsın diye.
Evet.
Yoksa illaki birisi bir makamdan dolayı değerli olmayacak.
Evet. Hayır, hayır.
Biz insan olarak zaten insan olmamız kendi değerimizi ortaya koyuyor.
Bir tane profesör ablamız vardı.
Cenab-ı Hakk'ın o.
Ondan sonra İngiliz tanıdılar. Profesör, tabip ve İngiltere'de çok şey.
Hı hı.
Bir gün Antalya'ya geliyor. Antalya'da bir tane keltoş, biz görsek evlenmeyiz, kızımızı vermeyiz. Keltoş Bir aşçıya. Aşık oluyor.
Aşk.
Ha, seviyor. Sonra gittiler. Çoluk çocuğa karıştılar. O kadar güzel bir hayatları vardı ki.
Maşallah.
Yani kadıncağız ahir ömründen bile işte o adamı gençliğindeki gibi seviyor. Şimdi biz o adamı yargılarız, atarız. Halbuki barışık olduğunda asıl mutluluğu o zaman yakalarsın.
Evet. Evet.
Karşındaki çok mühim değil.
Evet.
Karşıdakinin yakışıklığı, varlığı, şusu busu çok önemli değil. Senin kendinle barışık olmanı sağlayan bir varlık esastır.
Kesin.
Efendim çok yakışıklı. Ya yakışıklı da kendisini beğenmiyor. Kendisini bir ayara sokamamış. Yakışıklı ne yani? Yakışıklı ne? Sana ne katacak? Ay adam yakışıklı tamam da doğru düzmesini bilmiyor. Sana değer vermiyor.
Ama şimdi hocam sosyal medyada paylaşacağız ya, işte kimle geziyorum, kim yanımda, kim bana ne aldı falan, onun için çok önemli.
Tamam. Ya zaten şimdi maalesef bu öyle.
Tamamen görsellik üzerine bir dünya kurgusu var ya.
Medyada ben uzun sene çalıştım. Yani radyocu, televizyoncu çalıştım.
Evet.
Bu medyanın belini kıran, daha doğrusu bir türlü doğru noktada ayar tutmasını becerememesinin tek sebebi reyting. Çünkü reyting mesela insanlar neyi merak ediyorlar? Sıradan olgunluk veya sıradan sıradanlık, sıradan mükemmellik. Şimdi her gün sağlıklı çocuklar doğuyor. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Kimsenin umurunda değil.
Evet.
Bence mucize olan odur. Herkes her gün sıradan ama mükemmel çocuklar doğuyor.
Evet.
Ama bir tanesinin üç ayağı var. Sen bunu gündeme getiriyorsun.
Bütün, evet, evet.
İşte bugünkü medyanın hayata bakışı budur. Absürt olanı, yanlış olanı, dışlanması, kenara atılması gerekeni öne çıkartıyor.
Evet.
Böylece ilginçlik var ediyor insanların dikkatini çekmek için ve sıradan ve mükemmel olan, asıl mucize olanı görmezlikten geliyorsun.
Dikkatli. Görmez.
Şimdi insan kaşı yerinde, gözü yerinde, mükemmel, sağlıklı bir çocuk doğuyor. Öbür taraftan da efendim kuyruğunda kuyruğu taşmış. Zaten vardı eskiden kuyruğun vardı.
Evet.
Evet, çıkmış yerinde. Sen tutuyorsun bunu, önceliyorsun. Bugünün medyası murdarı, yanlışı ve aykırıyı öne çektiği için dikkat çekiyor.
Evet.
Buna dikkat çekiyor. Ama bu dikkat aynı zamanda gide gide ahlakı, diğerlerinin hayata bakışını evire evire topluca bir topyekün kötü olmamızı, aykırı olmamızı, olmamıza sebebiyet veriyor.
Evet. Evet, maalesef. Maalesef.
Devletlerin buna bakması lazım ama bugün dünya üzerinde kendi halkını esas alacak, kendi yani halkının çocuklarını kendi çocuğu gibi bilecek liderler yok.
Yok maalesef.
Ve 1860'larda bu bir şey yapılıyor, bir kongre yapılıyor, Siyonist Kongresi'nde. Orada aldıkları karar deniliyor ki bu krallar diyor kendi ülkelerini ve miraslarını satmıyorlar. Ama bizim de insanların sermayesine ihtiyacımız var. Öyleyse biz geçici krallıklar getirelim ki 4 sene kral olacak.
Hı.
Kral oluyorsun zaten 4 sene. Cumhurbaşkanı oluyorsun, başbakan oluyorsun. 4 sene bakan oluyorsun. 4 sene 5 sene. Değil mi?
Evet.
Sonra sen oradan iniyorsun. Şimdi ne yaparsın Allah için? Bir insan nefsiyle düşün. O 5 senelik krallık döneminde ne yaparsın? Sonra indirileceksin. Kral da olmayacaksın.
Krallığı sonuna kadar kullanırım herhalde.
Ya işte mesele bu. Şimdi bunu getirdiler. Dolayısıyla da bugün seçilen krallar toplumun şeyine pek bakmıyorlar. Yani toplumun nasıl travmalar aldığını, o televizyonlar, o yayınlar vasıtasıyla başlarına, bu insanların başına neler geldiğini, sonradan bu yüklenmelerden dolayı ne tür acılar yaşandığını, sıkıntılar yaşandığını devletler pek bakmıyorlar.
Neler geldiğini. Evet. Sıkıntılar.
Efendim medya serbest. Ya sen arasına geçiyor bu medya.
Evet, evet.
Ona bir kota koymak lazım. Sen çocuğunu imha ediyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Hiç kimsenin umurunda değil.
Aileyi parçalıyor.
Aileyi parçalıyor.
Evet.
Yani şimdi esas olan bu tür meseleler işte sağlıktan ta nerelere geldik görüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Yani duygu parçalanmaları hepsi bir bütün tabii ki.
Ama hepsi bir bütün hocam. Yani bütün bunlar sonuçta bedeni etkileyen şeyler ve dolayısıyla sağlığı etkileyen şeyler.
Hepsi bir bütün. Siz zihni bozduğunuzda hal ve tavır bozulur.
Beden bozuluyor. Evet.
Hal ve tavır bozulduğunda mekanizma bozulur. Çünkü mesela yanlış gıda. Allah'ın haramla helalle ne işi olsun? Şimdi düşünün. Ha, haram demiş buna Allah. Ya ne var? Yani birazcık akıllı düşün. Yani bunu haram dese Allah ve sana yedirmese bunun Allah'lığında ne değişecek? Yani sen onu yesen ne olur, yemesen ne olur Allah açısından. Ama sana bunu yeme diyor.
Zararlı olduğu için.
Neden? Çünkü bu evet, eserini korumak istiyor.
Eserini korumak istiyor.
Diyor ki bunu yeme. Eğer sen bunu yersen sendeki sensörler tıkanır. Görmez olursun. Yani diyelim ki şu ışık fotoselli bir şey düşün mesela. Bir sensör.
Evet.
Işık yanıyor. Yani bir hareket var ama açmıyor. Bir hararet var, sıcaklık var ama görmüyor.
Görmüyor.
Neden? Halbuki Allah bu bedeni 4 kat yaratmış. Birincisi dediğimiz biyolojik beden. Şekerden, havadan, sudan, topraktan ve ateşten beslenir.
Hı.
Ateşin düştüğü zaman işte ateş yükseltirsin. Toprağın azaldığı zaman gidersin biraz bir şeyler yersin.
Minerallerini alırsın.
Bir şeyler yersin. Suyun azaldığı zaman can yapan, yani mesela bugün bir şey biliyor değil mi? Nitrik asit insanın canlılığını, yani insanın canın ortaya çıkması karbon 6.
Hı hı.
C6'nın bir eseridir. Öyle yaratmış Allah. Bunu yüklersin. Bu bedenle alakalıdır. Peki ruh bu bedenin kanunlarına tabi değil ki. Yani bu bildiğimiz fizik kanunlara tabi değil ki.
Evet.
Öyleyse bunun kendine has bir gıdası var. Şimdi kalbimizin gıdasıyla midemizin gıdası aynı mıdır?
Değil.
Gözümüzün gıdasıyla beynimizin gıdası aynı mıdır? Siz gözün gördüğünü midenin içine sokamazsınız ki yani.
Evet.
Her bir miden, her bir içimizdeki alemin kendine göre gıdaları var. O gıdalardan vermek lazım. Cenab-ı Hak da bunu bildiği için diyor ki ey kulum sen bunu yemeye devam edersen Benden feyiz alamazsın. Allah'ın bir adı da feyyaz mutlaktır. Sürekli yayın yapıyor. 99 isimle. Şafi ya Şafi ya Şafi. O Şafi sana vasıtasız dokunabilse sen zaten hasta olmazsın. Elem bin bozuk, Şafi dokunmuyor sana. Arıza hepten arızalar koydun, paslar koydun. Dolayısıyla Allah'ın 99 esması sürekli yayın halinde. Ama sen yayını alamıyorsun. Neden? Çünkü diyor ki şunu yeme. Bu şu gözeleği kapatır. Şunu yeme. Bu şu frekansı bozar.
Bunu düşünme.
Bunu yapma. Bunu düşünme. Bu senin frekanslarını bozar.
Bunu söyleme.
Yüksek bir frekans geldiği zaman sen aldığın bütün frekanslar gitti. İşte kötü itikat, yanlış itikat, doğru olmayan inançlar, hurafe dediğimiz doğru olmayan inançlar çevreden istifadesini sıfırlıyor. Veya o korktuğun şeyi Tanrı haline getiriyor. Allah'ın sana ulaşmasına mani oluyorsun. Cenab-ı Hak diyor ki ben her şeyi affedeceğim. Şu şey hariç, şirk hariç. Şirk nedir? İki tane Allah var. Ya kim düşünür ki böyle yani?
Şirk bu değil.
Şirk bu değil. Şirk nedir? Korkunu, yarattığın korkunu kendini gerçekleştirmene mani olmak.
Evet.
Korku. Veya bir adet edinmişsin. Abi ben bunu böyle yaparım. Bundan başka olmaz. Bunun senin kendini gerçekleştirmene mani engel olmasıdır.
Engel olun.
Dolayısıyla ben öyle böyle beslerim, ben öyle takmam. Ama bu senin sağlığını bozuyor. Bu senin sağlığının niteliğini bozuyor. Sağlığın bozulduğu zaman ruhun da bozulur.
Evet.
Çünkü ruh bu alemi bu basit dediğin aparatlarla görüyor. Yani bu göz dünya meşhut aleme aittir.
Evet. Bu bedenle.
Topraktır. Bu beyin topraktır. Halbuki bir dima dediğimiz bu beyin. Ve bakıyorsun milyonlarca nöronlar birbirleriyle bağlanmışlar.
Evet.
Her bir beyin hücresinin 5 tane bağlantı noktası var. İkili. 5 tane bağlantı. Yani komşusuyla 2 tane şey yol ile bağlanıyor.
Bağlantı.
Yani git ve gel. Evet ve hayır. Her bir hücre etrafındaki 5 hücreyle bağlantılı.
Bağlantılı. Ve on binlerce bağlantı var.
On binlerce, milyonlarca bağlantı var. Bu bağlantıların üzerinde de sinaps dediğimiz bunlara. Şimdi burada kutucuklar var. Her bir sinapsın üstünde beyin 1 milyar kutucuk açabiliyor. Her kutuya bir şey koyuyor çünkü. Her kutuya bir şey, iki şey koymuyor. Böylece insan beyni muazzam bir depo haline geliyor. Muazzam bir depo. Ne kadar kullanabiliyorsun?
Ve hangi kutucuk açılırsa beden ona göre davranış üretiyor.
Evet. Davranıyor.
O zaman kutucukları doğru şeyler.
Dolayısıyla bu beyin bu kadar muazzam. Ama bakıyorsun etten ve kemikten. Yani et bildiğimiz şeyden.
Evet.
Bu aparatı ruh kullanıyor. Gözü de ruh kullanıyor. Bedeni de ruh kullanıyor. Biz buna demiyor muyuz? Bedenimiz ruhun geçici bir mekanıdır.
Mekanı.
Ama bunu o kadar mükemmel yaratmış ki Allah, ruhun görmesi, duyabilmesi, anlaması için bütün o aparatları vermiş. Şimdi bu mu görüyor? Hayır, bu bir kamera.
Evet.
Gören arkada. Değil mi?
Karanlık bir alan hatta gören.
Ha, karanlık bir alan.
Evet.
Kulak mı duyuyor? Hayır. O burada, tam buralarda bir yerlerde.
Evet.
Kulak bunun sadece aparatı.
Evet.
Esasında kulak olmadan Göz olmadan görme kabiliyetinin insanda olduğunu biz çok iyi biliyoruz.
Evet.
Gerek doğudaki mesela rahipler, gerekse peygamberler, veliler, yani onların kullandığı bu göz değil ki yani.
Evet.
Uyurken de görüyor. Dolayısıyla yani bu evet insan bu kabiliyeti var ama bu dünyada ancak bu aparatlarla yapıyor. Sonra iniyoruz, üçüncü bir kademe var. Ruh ve beden iştirakinden ortaya çıkan muazzam bir potansiyel. Bu potansiyelin adı kalbi hayattır. Kalbinizin, yani elle tutulur bir şey değil. Gönül dediğimiz şey.
Gönül.
O gönül hayatı. Orada gönül kırıldığı zaman bütün makine çöküyor.
Gönül göz.
Bütün sistem çöküyor. Halbuki gönle o aparat, o şeyleri getiren de, o bilgileri getiren de senin gözün ve kulağın üzerinden alınmış dünyaya ait algılar. Bu algıların gönlünü kıracak hale getirmesinin aparatlarını sen var ettin. Bir ışık geliyor. Sen araya kırmızı renk şey koymuşsun, cam koymuşsun, sana kırmızı geliyor.
Gelemedi.
Niye bu renk kırmızı geliyor diyorsun? Bu ışık niye kırmızı? Halbuki ışık bildiğimiz güneş ışığıdır.
Evet.
Ama sen araya aparat koydun. İşte zihin budur, yanlış beslenme budur, yanlış itikat budur, yanlış düşünce. Yani siz doğru bir itikada, doğru bir imana, yanlış...
Evet. Yanlış kelimeler olur. Kelimeler de çok önemli.
Evet.
Ağzımızdan çıkan kelimeler.
İşte o kelimelerin çıkması sizin algınızdan kaynaklı.
Evet.
Siz aracıları doğru koysanız o kelime çıkmaz. Yani o kelime sizdeki şeyin karşılığıdır. Yani mesela Hazreti İbrahim, insan peygamberler korkar mı?
Algılarımız.
Korkmaması lazım. Allah ile beraberler ama hem Musa'da hem Hazreti Musa'da hem Hazreti İbrahim'de korkuyu dehşet görüyoruz. Mesela Hazreti İbrahim'e iki melek geliyor. Bunlar Lut kavmini helak etmek üzere gelmiş iki melek. Hazreti Peygamber İbrahim'e uğruyorlar. İbrahim korkuyor. Bunlar ne tuhaf varlıklar diyor. Niye? Çünkü İbrahim'de annesinin yüklediği şu tip adamlar tehlikelidir şey var hala.
Bilgisi var.
Biz tabi bir peygamber bile olsa bütün iç sistemini vahiy üzerine tamamen güncelleyemiyor ki yani.
Hmm.
Yine peygamberimiz oğlu vefat ettiği zaman Abdurrahman bin Avf dedi ki ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun? Yani sen ki bize hakikati söylüyorsun.
Hmm.
Dedi ki gönül hüzünlenir, göz yaşarır. Gönlün hüzünlenmesi bir bilgidir.
Hı hı.
Gözün yaşarması da bir bilgidir. Sen bunu aldın ve yerleştirdin. Şöyle ortamlarda gözden yaş gelir ağlarsın. Adam ölmüş dandini dandini dan.
Evet.
Yapmıyorsun yani.
<laughs> Evet.
Adam ölmüş herkes mecburen böyle yapıyor. Böyle yaptığın zaman vücut kendine has. Aa, bak bunlar üzüntülü galiba diyor.
Kimyasal bir şeyler salgılıyor.
Evet.
Evet.
Ben bunu ilk öğrendiğim zaman dedim ki Rabbim bana aklımı kandırma kabiliyetini verdiğin için şükürler olsun.
Hmm.
Ben çok canım sıkkın. Otururdum uyanırdım. Aynen karşına geçerdim. Ya Mehmet Ali ne yakışıklı adamsın ya. Ne kadar güzel adamsın ya. Şöyledir, böyledir. Bak sen şöyledir, sen böyledir. 5 dakika sonra bakardım türkü söylüyorum. <laughs> Çünkü kandırabiliyorum içimi.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla yani aparatları doğru kullandığımızda yanlış konuşmuşsa bile onları düzelttiğimizde hayat o kadar güzel ki.
O zaman kendimizi bilinçli akılla fabrika ayarlarına uygun kandırabilme potansiyelimizi belki kullanmak lazım.
Evet, fabrika ayarlarını da biraz tartışmak lazım. Fabrikada da ayarsız çıkabiliyor bazen. Bu da işte dediğim ya az önce söyledim, anne babaların hak edişleri. Çokça helallik almak lazım insanlardan. Yani Allah'ın bir garezi yoktur ama şeyden de vazgeçmiyor. Size yapılan, yani yapılan bir haksızlığı unutmuyor. Eğer geçmişte haksızlık yapılmışsa, bir zulmedilmişse, bunu annem yapmış, babam yapmış, bilmiyorsun. Şimdi mesela bazen bakıyorum, bir kızı zorla birisine veriyorlar. Bizde çok vardır.
Evet, evet. Maalesef hala var.
Ömrünün sonuna kadar bu kadın kahır ile, o adama kahır ile kadınlık yapıyor. Kahır ediyor.
Evet, evet,
Allah seni kahretsin. Bu adama düştüm. Şöyle oldu böyle. Şimdi Allah'ını seversen bu ikiliden ortaya doğacak semere nasıl olacak? Düşün ki bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu annesi sürekli babasına lanet etmiş.
evet, evet.
Bu babadan bir zürriyet geliyor. O annenin kahrından bir zürriyet geliyor. Ya bu çocuk ne yapsın Allah'ını seversen ya?
Doğru.
Birisi geliyor bugün, yani bu hemen benim halim iyi değildir, ben boşanayım, buna şey yapmasınlar. Ben kadının relax olması, rahat olması açısından, bu ne kadar çocuğun inşası açısından ne kadar mühim olduğunu alacağım. Bir gün bir kadıncağız geliyor Resulullah, diyor ki Cemile. Diyor ki ya Resulallah, benim kocam çok iyi bir insan. Çok iyi bir insan. Bizden hiçbir şey esirgemez. Şöyledir, böyledir. Fakat ben onun yatağında mutlu değilim. Ben ayrılmak istesem bu gayrimeşru bir şey olur mu diyor. Bak hiçbir şey yok. Her şeyinden memnunum diyor.
Hı hı.
Ama ben onun yatağında mutlu değilim diyor. Bugünün hangi kadını bir imama gitse, bir hocaya gitse, bunu söylese, benim kocam çok iyi bir adamdır. Eve, işi gücü de evdir. İşine gider, evine gelir. Ama ben onun yatağında mutlu değilim dese. Kim buna cevap verir? Ya git ayrıl veya şunu yap, bunu yap der. Böyle fetva verilir mi? Hayır.
Hayır, kadın suçlanır burada. Sen belanı mı arıyorsun, sen ne istiyorsun diye suçlanır.
Evet. Belanı mı arıyorsun? Evet. İşte tamam. Biz de bunu söyleriz. Bu bir yargıdır. Halbuki bu kadın orada mutlu değilse çocuğunu da mutlu yetiştiremez. Bu kadın orada mutlu değilse evini de mutlu kılamaz. O evi cennete dönüştüremez. Bizim ahmaklığımız hep cenneti ölümün arkasında aramamızdadır.
Anladım.
Hayır. Vallahi cennet buradadır. Ve bu cehennem de buradadır. Ama çünkü Peygamber Cenab-ı Hak diyor ki Vakıa suresinde "Limen khâfe makâme Rabbi cennetten", Rahman suresinde. Kim Rabbin makamından korkarak hareket etse, yani kendi hakikatine uygun hareket etse ben dünyasında cennet yapacağım diyor. Ben gerçekten cennetin burada inşa edilebileceğine inanıyorum.
Hocam İnşallah bu kalp ferahlığıyla, bu bilinçle, bu şuurla hepimiz çok daha keyifli, çok daha güzel, çok daha sağlıklı yaşamlarda devam edelim.
Eyvallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani gerçekten şeyle, sevgiyle, efendim işte barışıklık ile sağlığınızı da koruyabilirsiniz.
Çok keyifliydi. Çok sağ olunuz.
Hayatınızı güzelleştirebilirsiniz. Allah'ın size garezi yok.
Bunun altında, evet.
Allah size ağırlık, hastalık, dert, beder, keder yazmadı. Siz bunu talep ediyorsunuz.
O zaman bu benim imtihanım deyip bekleyemeyiz.
Siz alıyorsunuz.
Belki imtihanı da böyle doğru anlamak lazım.
Evet.
Biz burada bir şeyler yanlış yapıyoruz. İmtihan, yanlışımızı fark edip onu düzeltmek olarak da algılamak lazım.
Evet, şimdi birkaç şey var. Nefsin ahlakı dedim ya bir şeyde. Nefsin ahlakı. Nefsin ahlakında mesela siz yok da size inatsınız diyelim. İnat hani inat diyor. Peygamberden inat olmayanı yoktur. İnat olmayan peygamber yoktur. Ama o inadı iyi şeyleri gerçekleştirmede kullandı.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi inadı yok etmek mi lazım?
İyiye çevirme, evet.
Yönlendirmek mi lazım? İşte mesele bu. Herkesin nefsinin ahlakı farklı farklıdır. Esas olan bizim üst ahlaka kendimizi uydurabilmektir. O da Kur'an'dır, peygamberdir. Bunların da biz onlara uyduğumuz zaman cebine bir şey koymuyoruz. Kendimize geliyor.
Evet.
Bunu bilmek lazım.
Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Siz sağ olun. Allah razı olsun.
Sevgiyle kalınız efendim. İyi günler.